Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah Azze ve Celle Muharrem ayı yas ve matemlerini, taziyelerinizi tüm dünyadaki Hüseyinlilerle birlikte sizlerden de en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam ve kahraman yaranlarının vefatının 7. günündeyiz. Bugünkü konuşmamız iki sorunun cevabı olacak. Birinci soru, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a yas ve matem ve ağlama ne zaman başladı, nereden başladı? Cevap: İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a yas, matem, hüzün ve ağlamanın tarihçesi çok eskilere dayanmaktadır. Yani İmam Hüseyin dünyaya gelmeden önceki yıllara dayanmaktadır. Bu yas ve matem Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan başlamış Resulullah'a, günümüze ve günümüzden de kıyamete kadar devam edecektir. Peygamberlerin İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a ağlaması ve mahzun olması tarih kitaplarımızda, hadislerimizde şöyle naklolunmuştur. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Adem Rabbinden bazı sözler belledi de Allah Azze ve Celle tövbesini kabul etti. Ayetin tefsirinde şöyle buyurulmuştur. Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam bağışlanma, affolma dilerken arşta bir takım kelimeler gördü. Ya Hamid bihakkı Muhammed, Ya Ali bihakkı Ali, Ya Fatiru bihakkı Fatıma, Ya Muhsin bihakkı Ya Muhsin bihakkil Hasan vel Hüseyin ve minkel ihsan. Bu kelimeleri gördü. Allah Azze ve Celle'yi bu kelimelerle yalvarıp yakardı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ismini zikredince elinde olmaksızın mahzun oldu, hüzünlendi, ağladı. Cebrail Aleyhisselatü Vesselam'a niçin ağladığını sordu. Cebrail Aleyhisselatü Vesselam ise o Hüseyin senin evlatlarındandır. Onu Kerbela'da feci bir şekilde katledecekler dedi. Adem Aleyhisselatü Vesselam onun başına ne bela ne musibet gelir diye sorduğunda Cebrail Aleyhisselatü Vesselam Kerbela olayını anlatıyor. Onu susuz, garip, yalnız, kimsesiz, hiçbir yardımcısı olmaksızın öldürürler. Ey Adem, o gün görürsün ki vay susuzluk bir dost ve yardımcının olmayışıdır. Ey Adem, hiç kimse ona yardım etmez. Kılıçlarıyla ona saldırırlar, koyun gibi başını keserler. Düşmanlar onu öldürdükten sonra mallarını yağmalar. Kesik başları şehir şehir dolaştırırlar ve kadınlarını esir ederler. Cebrail aleyhissalatü vesselam anlatıyor, Adem aleyhissalatü vesselam ise gözyaşı döküyor. Hazreti Nuh tufanında tüm dünya sular altında kaldı. Nuh gemisiyle dünyayı dolaştı. Gemi Kerbela'dan geçerken ansızın durakladı, durdu. Nuh geminin durmasından tedirgin olarak Yüce Allah'a şöyle yalvarıp yakardı. Allah'ım, dünyanın her yerini gezdim ve bu toprakta başıma gelen benzeri bir şeyle karşılaşmadım. Cebrail aleyhissalatü vesselam Hazreti Nuh'a gelerek ey Nuh, oğlu, peygamberlerin hatemi, Hazreti Muhammed'in oğlu ve vasilerin sonuncusu, vasisi Ali'nin oğlu burada öldürülür. Hazreti Nuh, ey Cebrail, onun katili kimdir? Katili kimlerdir diye sorduğunda Cebrail, yedi gök ve yedi arzın lanetlediği kimsedir dedi. Hazreti Nuh ellerini semaya kaldırıp 4 kez İmam Hüseyin'in katillerini lanetledi ve gemi hareket edip Cudi'ye, karaya oturdu.
Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam Kerbela'dan geçerken İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın şehit olduğu o çukur yerde atından düştü yere, başı kanadı. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam istiğfar ederek Ya Rabbi, benim bir hatam mı oldu, bir hata mı sadır oldu benden dedi. Cebrail gelerek ya İbrahim, hiçbir hatan yoktur. Bu yer son peygamberin oğlunun kanının dökülüp şehit edileceği yerdir. Hazreti İbrahim, ya Cebrail, onun katilleri kimlerdir? Cebrail aleyhissalatü vesselam, yer ve gök ehlinin lanetlediği kişidir dedi. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam Yoşa bin Nun'la Kerbela'dan geçerken ayakkabısının bağı kopup ayağına diken batarak ayağı kanar. Hazreti Musa, ya Rabbi, bir hatam mı oldu, bir hata mı sadır oldu benden diye yalvarıp yakardı. Yüce Allah vahyederek ya Musa, bu yerde Hüseyin öldürülecek ve kanı dökülecektir buyurdu. Hazreti Musa, Hüseyin kimdir diye sordu. Cebrail ona gelerek Muhammed Mustafa ve Ali Murtaza'nın oğludur dedi. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam onun katili kimdir diye sorduğunda Cebrail şöyle buyurdu. Onu öldürene denizlerin balığı, sahranın vahşi hayvanları, semanın kuşları lanet edecektir. Evet değerli müminler, İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselama hüzünlenmek, mahzun olmak peygamberlerden başlamıştır. Ebu Besir İmam Sadık aleyhissalatü vesselam'dan şöyle naklediyor. İmam Sadık aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, Cebrail peygamberin yanına geldi. O esnada İmam Hüseyin peygamberin yanında oynuyordu. Cebrail ümmetin İmam Hüseyin'i öldüreceğini haber verdi. Peygamberimiz ağladı. Cebrail öldürüleceği yeri görmek ister misin dedi. Bir anda İmam Hüseyin'in öldürüleceği o yer peygamberin huzurunda oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem oradan bir avuç toprak aldı. Cebrail peygamberin yanından ayrılırken Allah Resulü şöyle buyuruyordu. Ey toprak, ne mutlu sana ve etrafında öldürülenlere. Bir diğer rivayette meşhur hepinizin duyduğu Ümmü Seleme validemiz der ki, Ben Hüseyin'i elinde kızılca bir kalıp toprak tutan dedesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kucağında oturduğunu gördüm. Allah Resulü elindeki o toprağı öpüp ağlıyordu. Ben ona o toprak nedir, niye ağlıyorsun diye sordum. Resulullah buyurdu ki, Cebrail bana bildirdi ki benim oğlum işte bu Hüseyin'im Irak'ta şehit edilecektir. Bu toprağı o diyardan bana getirdi. Hüseyin'imin başına gelecek çilelerden, belalardan dolayı ağlıyorum. Daha sonra Hazreti Resulullah o toprağı Ümmü Seleme'ye vererek şöyle buyurdu. Bu toprağın kana dönüştüğü günü Hüseyin'imin şehit olacağı gündür. Ve Ümmü Seleme annemiz o toprağı tabi gözü gibi saklayıp ta ki Hicri 61 yılda Muharrem 10 Muharrem Aşura günü o toprak kana dönüştüğünde Hüseyin'in şehit olduğunu öğrendi. İbn Abbas şöyle naklediyor. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'la Sıffın'dan dönerken ya da Sıffın'a giderken birlikteydim. Neyneva, Kerbela denen yerden geçerken Emir-el Müminin ağlamaya başladı. Ağlaması, gözyaşları o kadar uzun sürdü ki mübarek sakalları ıslandı. Emir el Mümininin bu ağlamasıyla bizler de ağladık. Daha sonra Emir el Müminin şöyle buyurdu. Vay vay Ebu Sufyan'ın soyuna lanet olsun. Bu bölgede ben ve Fatıma'nın çocuklarından 17 kişi şehit olacaktır. Ve burada bu toprağa verilecektir. Bu ve bunun gibi rivayetler hadis kitaplarımızda mevcuttur. Hazreti Süleyman'ın, Hazreti Yahya'nın, Hazreti Zekeriya'nın ve peygamberlerin Kerbela'yı duyup mahzunlanıp ağlanması zikrolunmuştur. İkinci soru ise İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam şehit olmadan neden yas ve matem toplantıları başlıyor? İmam Hüseyin Muharrem'in 10. günü şehit edildi. Neden yas ve toplantılarımız, ağıtlarımız Muharrem'in birinden başlar? İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın yas ve matemi sadece Muharrem ve Sefer aylarıyla sınırlı değildir. Bir başka tabir ile İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a yas ve matemin ne bir zamanı ne de bir mekanı vardır.
İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam şehit olduktan sonra imamlarımız bu olayın unutulmaması, bu olayın zinde olması için Muharrem ve Sefer aylarını yas ilan ettiler. Yas ayı olarak tutulmasını emir buyurdular. Ve ameli olarak da imamlarımız yas ve matem toplantıları tertipleyerek Şialarını, dostlarını teşvik ettiler. Niçin İmam Hüseyin şehit olmadan yas tutuluyor sorusuna kısaca şöyle cevap verebiliriz. Tüm eylem ve sözleriyle bizlere örnek olan Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın siresi ve tutumu böyle olmuştur. İmamlarımızın siresini incelediğimizde İmam Hüseyin'e yas ve matemi Muharrem ayının ilk gününden itibaren başladığını görmekteyiz. Adamın birisi İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselama gelerek arz etti. Efendim, canım size feda olsun. Vefat eden ya da öldürülen birisi için yas ve matem toplantıları tertiplenir. Ama siz ve şialarınız Muharrem ayının ilk gününde İmam Hüseyin için yas ve matem toplantıları tertipliyorsunuz. Niçin? İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sen ne diyorsun? Muharrem ayı hilali görüldüğünde kılıçlarla parçalanmış, kana bulanmış İmam Hüseyin'in gömleği melekler tarafından semaya asılır, gökyüzüne asılır. Biz ve şialarımız bu gömleği baş gözüyle değil, gönül gözüyle görüyoruz ve gördüğümüz için gözlerimizden yaşlar akmaya başlar. Yine İmam Rıza Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Muharrem ayının ilk gününde babamın çehresinde hüzün ve keder belirir ve yas ve matem havasına bürünürdü. Bir diğer rivayette İmam Rıza Aleyhisselatü Vesselam yine şöyle buyuruyor. Kâne ebi iza dakhala şehrul Muharrem la yura zahiken. Muharrem ayı girdiğinde babamın güldüğünü gören olmazdı. Ve Muharrem ayının 10. gününe kadar her gün hüznü çoğalırdı.
فَاِذَا كَانَ يَوْمُ الْعَاشِرْ كَانَ ذَٰلِكَ الْيَوْمُ يَوْمَ مُصِيبَتِهِ وَحُزْنِهِ وَبُكَائِهِ. Muharrem ayının 10'u olduğunda da 10. gününde onun musibet, hüzün ve ağlama günü olurdu. Dikkat eder isek her üç hadiste de Muharrem ayı yas ve mateminin Muharrem'in ilk gününde başladığını görmekteyiz. Ehl-i Beyt aleyhissalatu vesselamın siresi bu olmuş. Bizler de Muharrem'in ilk gününde yas ve mateme başlıyoruz. Bir diğer nükte müçtehitlerimiz ve fakihlerimizin siresi ve tutumudur. Ehl-i Beyt aleyhissalatu vesselam'dan sonra fakihlerimiz, müçtehitlerimiz istisnasız hepsi yas ve matemlerini Muharrem'in birinde başlatmışlar. Bir diğer nükte İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın musibet ve sıkıntıları Muharrem ayının ikinci günü kafilesiyle Kerbela'ya girmesiyle başlamıştır. Suların kesilmesi, çocukların susuz bırakılmaları ve benzer musibetler başlamış oldu. Bizler de bundan yola çıkarak yas ve matemlerimizi Muharrem ayının ilk gününden başlatıyoruz. Ve bir takım maddeler ise ahlak alimleri sıralamışlar. İnşallah daha sonra huzurlarınıza arz olunar. Allah Azze ve Celle bizleri İmam Hüseyin'in yas ve mateminde oturan salih, mümin kişilerden karar kılsın.